Sıcak nefesini özledim, özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin.
Yaktınız mı lan? Yaktınız mı lan? Selamun aleyküm. Başta amına koyayım. Ya siktim seni. Neredesin sen? Başta amına koyayım. Al lan yarrak git şimdi Discord'da banla şey yap kendine. Bildirim aç. Nerede o? Herkes özledim diyor o herif. Başta artık diyor amına koyayım ya. Yarrak 4 tane mesajım var bir de. Ne yapıyorsunuz lan? İyi misiniz? Işık az. Siktir et ışığı amına koyayım. Karanlığım bugün lan, içim karanlık. Ne yapıyorsunuz? Ay özledim ya 5 gündür. Can Meister 334 kişiyle host atmış. Hoş gelmiş. Siftahları okuyorum. Oy bugün sıçtık şimdi patır patır. Bakacağım chat'e dur. Şunları bir ayarlayayım. 2 2 2 2 minute 2 minute. Arteus. Svak tier 2. Yok tier 1 ile ikinci ay total 5. Arda Kici. 3. ay. Dur bakayım. Tamam bunlar yeni okuduklarım. Toksik Savar 1 ikinci ayını tier 1 yenilemiş. Sapultura 11. ayını tier 1 yenilemiş. 12. aya doğru gidiyor. Gizem 8. ayını Prime yenilemiş. KRGNM 3 tier 3 ile 4. ayını yenilemiş. Total 8 olmuş. Kardeşim. <clears throat> Sigara ağzında kaç gündür beni mi özledin? Oğlum Noobstar'dan izliyorsun işte. Arkadaşlar o yani geçen ay beni kutlamanız lazımdı yani. Hem Noobstar'a gidip hem aynı yayın saatini başarıyor olabilmem taşaklı bir hareketti. Bir 4 gün yayın açmadım diye de zulmetmeyin yani. Bizim de bir hayatımız var oğlum. <clears throat> AS AS hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yoruluyorum oğlum vallahi yoruluyorum, şey oluyorum, böyle oluyorum bak. Böyle gidiyor. Sonra böyle bir 2 gün 3 gün böyle bir işlerimi hallediyorum falan. Hop dikiliyorum yine. Bugün oyun oynayacağım. Bugün anlatacağım size. Bilmiyorum ne yapacağım da belli kafamda var. Bir ekiple bir Fall Guys atarız. Arkadan Streamer Life. Ya arkadaş YouTube'a video atıyorum. O gidiyor, bu gidiyor, şu gidiyor. Kardeş 1500 oyun 1000'i Streamer Simulator olabilir mi ya? Ne oyunmuş arkadaş?
Server hakkında da konuşurum bugün. Rahat olun ben de. KRGNM Tier 3 ile yenilemişti. Kesesine bereket, seviliyorsun boss demiş. Teşekkürler. Nami 438 ikinci ay. Nomer 13. ay Tier 1. Can host atmıştı. XL 2 ay 3. ayın Tier 1 yenilemiş. Jarjar 6. ayın Tier 1 yenilemiş. İyi geceler, içimizi şarkıyla yakarak geldim boss demiş. İçimden geldi ya. Can bir de raidlemiş. Oleyfo 1000 bit yollamış. Atma! Özledim kral seni ya. Sonunda o güzel yüzünü görebildik. Elraenn Hag. Teşekkür ederim kardeşim, senin güzelliğin o. Alpir 7. ayın tier 1 yenilemiş. Cettin Deden 4. ayı. Ore Away 8. ayı Prime'la. Uğur 6776 4. ayın tier 1'le. Ginka 372 337 tier 1'le. Oğlum şu nicklerinizin sonuna niye rakam koyuyorsunuz ya? Seviliyorsun reis. Eyvallah kardeşler. Teşekkür ederim. Siz de seviliyorsunuz. Allah razı olsun. İyi ki sizin gibi güzel, iyi niyetli, tontik. Çok yapmacık oldu. Ay. Nightwreck 6. ayın tier 1 demiş. 6. ayımız kutlu olsun abi nice aylara. Rasputin 3. ayın tier 1 demiş. 3 ay seviliyorsun abi demiş. Neye gireceğim mi? Grounded. Arkadaşlar Grounded hakkında bir yorumum var. Oyun çok güzel ama daha erken. Onu söyleyeyim. Yarım bıraktım sanmayın. Ekipçe bence izleyiciler de öyle karar vermiştir. Oyun daha olmamış. Çok güzel bir oyun olacak ama daha olmamış. Bir böyle bir 3 ayı 5 ayı var onun. Bir bekleyelim bakalım. Yanlış mı düşünüyorum? Ben öyle hissettim. Ya oyun eğlenceliydi ama onun ikinci, üçüncü bölümünü oynamanın bence çok bir esprisi yok. Bence bokunu çıkarmayalım, tüketmeyelim. Adam gibi oyuna güncellemeler gelince başlarız. Cyrex onun yerine Green Hell oynayalım oğlum. Green Hell aslan gibi oyun. 4 kişi gene oynanıyor. Çatır çutur oynarız. Daha eğlenceli. Yarım da kalmıştı hem. Oo dur lan, birçok şeyim kapalı benim la burada. Sohbet kutusu aç. Sponsor başlığı yapıştır. Alert box yapıştır. Etkinlik. Alert box niye orada ya? Dur bakayım. Kendime bağış atıyorum. Tamam, doğru yerde. Kapama sahne neydi? Bu sahneyi kapatıyor. Tamam, her şeyi açtım. Abi Streamer Life, Streamer ne kimse oyunun adını da hep unutuyorum. Onu bitireceğim. Yani gittiği yere kadar oynarız artık. Daraldım lan. Yeminle YouTube oyunla yanıp tutuşuyor şu an. SV aç lan. Tamam kardeşim. Açıyorum hemen. Kızdın, kızdın hemen bak tırstım açıyorum. Tanik TR 790 bit yollamış. Cyrex'e 4. yeni Prime dinlemiş. Erdem HRL Tier 1 ile abone olmuş. SF Burak 4. yeni Prime dinlemiş. Furkan Kasap Edit diye bir şey atmış 3 lirayla. Bu neymiş la?
Altanlar maltanlar bir şeyler dönüyor ama anlamadım. Furkan'ı okuduk. The Mega Enigma 27. ayını Prime'le yenilemiş. Sub buluşması olacak mı? Yapayım mı lan bir sub buluşması? Korona zamanı. Oyun patladı resmen. Hangi oyun? Ha o patladı vallahi, yalan yok. Bir aboneler alsanız da bir onlarla da bir özlem giderelim ya. Canım pleblerimden abonelere bir geçiş yapalım. Ne yapacağız yayında? <clears throat> Şimdi bence ne yapalım biliyor musunuz? Şunları okumaya devam edeceğim de. Biraz sohbet, muhabbet, şöyle genel bir yorumlama, yayına giriş.
Neredesin aka YAA 5'ten oldu.
Gelişme kısmında alalım bizim raneleri maneleri hep beraber bir Fall Guys'da sinire olalım. Şöyle bir stres, şöyle bir koşuşturmaca yaşayalım. Eğlenelim. Ondan sonra Fall Guys'ı köşeye atıp üstüne kahvemizi koyalım. Yayıncı simülasyonuna girelim. Yardıralım amına koyayım ne kadar gidiyorsam böyle seri oynayalım yani bam güm bam güm bam güm. Deli yayın yap, kapat aç kapat aç, bir ev mev değiştir falan. En azından YouTube'a bir iki bölüm çıksın da beni burada izlemeyip de YouTube'da izleyen amına koyduğumun oyun 5 videosu da trendlere çıktı oyunda ya. Bugün keyifler yerinde. A, dinlendim ya. Vallahi dinlendim. Ki gene hani Instagram'da değil mi işlerimi halledip geleceğim diye harbi iş yaptım yani. Saçını açar mısın canım benim?
İyi yayınlar abi.
<laughs> Allah Allah. Kardeşim Instagram'a biz saçımız açık fotoğrafı koyuyoruz. Sikmedikleri kalıyor, affedersiniz. Kusura bakmayın kadına izleyicilerimden özür dileyerek. Adam şeyi falan yazmış. Arkadaşlar elinizde sakalları kapatın bak ne hissedeceksiniz. Oğlum bu nasıl bir ortam ben anlamıyorum. Yorumlara bakıyorum.
Abim selamlar.
%20 tanesi kadın. İşte çok güzelsin, çok hoşsun, saçlarını bakım içinde kullanıyorsun falan. Erkekler abi, abi, affet abi. Ne oluyor oğlum? Oğlum bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu ya. Ayıptı yani böyle şeyler. Ya onu Batuyan yazmış onu da. Onun gibi bir sürü örnek var aşağıda. Bak Allah'ını seviyorsan şu yorumlara bak ya. Bir çıtırın Instagram'ını buldum <laughs> yazmış. Çocuğa tıklıyorum. Küçücük çocuk.
San buluşması olsun abim Jahrein.
Çıtırın instasını buldum ne ya? FBI bilmem neyi falan teklemiş. <laughs> Adamlar kadınlara yazamadığı şeyleri bana yazıyor. <laughs> Selamünaleyküm kardeşim, hoş geldin. Eyvallah Tuna Bey, hoş geldin sen de. Baron Sleeper 4. ayın tier 1 demiş. Nice 44 aylara boss demiş. Karafuat TR tier 1 abone olmuş. Gülücük 3 lira olmuş. Kız arkadaşım doğum günü geliyor, ufaktan kutlayabilir misin?
Soley doğum günün kutlu olsun Soley'cim.
Abi kaç aydır GTA oynurdun izlemiyordum, yeniden sil yayınlara geri dönmüştür.
Birinci yılımız kutlu olsun hayatım. Tövbe yarabbim. Simork 12. NTR birlemiş. Bir sene oldu benden bu kadar sınav senem affet abi. Aga be oğlum bir yılını doldurup da gitmek koyar ya. Aboneliğinle bari gelip. <laughs> Lilo 5. Prime demiş. Dersi bıraktım bir saattir Stream Simulator bekliyorum yemin ederim. Doğru yoldasın. Doğru yoldasın. Ne dersi lan? Yazdayız oğlum ne dersi ya? Abi 3 aylık abone aldım nasıl yeniliyor bu şimdi? Ne bileyim oğlum. Geçen gün Insta'da Limon Tayf'ın ilk halleri ve şu anki hallerini paylaşmışlar. En çok çöken sen olmuşsun. Gözünü seveyim şunu noobslar git tatil yap artık dinlen. İşte bak böyle izleyici de var ya. Ama bir yandan da üzülüyorum yani çöken çöken. Kardeşim çökmedim. Evet çöktüm biraz yoruldum. Yani normal. Ama hani artık sıkıldım herkesin beni görüp görüp abi çok yaşlandın. 3 yıldır 3 yılda bu kadar yaşlanamazsın falan diyenlere şu açıklamayı yapmak istiyorum. Hiçbir şeyim yaşlanmadı. Hala ne gözlerimin yanı ne derler ona çukur çukur oldu ne bir şey oldu. Turp gibiyim. Tek farkım saçlarım çok uzadı. 20 kilo aldım. Ondan sonra totalde. O kadar. Yani ben şu an kilomu verip gerçekten saçlarımı kestirsem hariyetten o eski halleri diye koydukları görüntü benim 2 ay boyunca tatilde olduğum görüntü. Bronzlaşılmış saçlar sarılaşmış falan. <laughs> Kendimi de kandıramıyorum. Yaşlanıyorsun oğlum. Bir noktadan sonra yaşlanıyorsun. Bu arada doğru. Beni kim arıyorsa aramasın sikerim davalarım amına korum ha. Gene ifşalamışlar telefon numaramı ya. Değiştireceğim bu hafta. Bak son şansın. Üçüncüyü de meşgule attım. Dördüncü de. Dur hemen şu numarayı verelim. Avukat kardeşime. Heh. Tamam. Beşinciyi de aradı.
İnşallah her zaman buradayız.
Şimdi diyelim ki hemen bir mesaj. Dava HG diye bir mesaj atalım. İzliyorsun değil mi şu an? Bak şimdi izle. Canlı canlı izle bak. Neden böyle diyorum biliyor musunuz? Geçen gün resmen tacizlediler beni. 5 kişi.
Sağ.
Bak 5 kişi. Gecenin bir vakti. Yaşları ortalama 13 falan. Kızlı erkekli. Sabaha kadar aradılar. Mesaj yağmurları, WhatsApp yağmurları engelledim ettim. Başka numaralardan da aradılar. Yanlış oldu sanırım diye mesaj attı. Ah. Özür dilerim. Ya yazık lan. Tamam sıkıntı yok.
Neyse. Sabaha kadar mesaj attılar ve mesaj şu. Çok önemli, aç.
Geçenlerde yanlışlıkla takipten çıkmıştım, elim ayağım titriyordu, hala birinci.
Çok acil, aç. Kimsin dedim. Cevap yok. WhatsApp'a ekledim, fotoğrafa baktım. Böyle bir ikon gibi bir şey vardı.
5 yıllık takip bitti neysem nice nice senelere abi m m m m.
Ulan insan korkuyor da amına koyayım. Allah korusun. Aklına o an şey geliyor. Hani evde bir şey oldu, anama babama da yanındaki ambulans birim arıyor yani. Milyon tane şey geliyor aklına.
Birinci yılımız kutlu olsun hayatım.
Elim ayağım dolandı. Açtım. İsterken eder misin? Yani sövemedim. Yani sövmek istemedim. Çocuk olduğu için. Büyük biri olsa harbiden ağır söverdim. Ya dedim, bağırdım da yani. Oğlum dedim bak, ayıp denen bir şey var. Küçük çocuk şimdi abi yani de. Çok yani böyle işte millet ne alacak falan diyor ama hayatını çok ciddi tacizleyebiliyorlar. O yüzden böyle direkt dava yapıştırıyorum amına yani. Yapıştırdığım oluyor da herkes yapıştırmıyor işte. Ama dava deyince bir susuyor herkes. <laughs> Güzel bir şey.
Abi 3 aylık abone aldım, nasıl yenileniyor şimdi, bu arada iyi yayınlar.
Ama ayıptır yani. Hani bir kez ara. Oluyor bu arada arayanlar. Klaf yukarıda, Holmes'te kalıyor. Dedim git bu evden dedim. Yeter dedim ya bir aydır. Sıçamıyorum dedim rahat rahat ya. Aldı valizini gitti. Ha bak bak Greb'in anlattığı da farklı bir olay. Geçen gün video çekeceğiz. Telefonu açam çok acil yazıyor. Sinirlendi açtı Tukan abi. Çocuk abi çok seviyorum ama ya pardon dedi. Bu da ayrı bir olay. Yani bir hafta içinde iki hafta içinde bunu böyle defalarca yaşayınca böyle bir ufaktan titreme geliyor. Benim avukatım benden memnun değil. Yani değil yani. Çünkü bıktı herif. Artık şey falan yazıyor. Küçük çocuktur ya boş ver sen nasıl üzülürsün. <laughs> Eightborn ve açılsın. Evet arkadaşlar şimdi o konuya gelelim. Fall Guys'a girmeden önce. Eightborn'u geçen gün bir duyuru yaptım. Ayın birinde açacağız diye. Sonra bir düşündüm.
Burada saatleri yönetemiyorum. Saat uygulamasında bunu yapabilirsin.
Sektir git lan. Birinde sunucuyu açacağız dedim. Sonra bir anda olay karıştı böyle. Bütün ekip bana yazmaya başladı. Ne oldu lan falan. Abi şu eksik bu eksik falan. <laughs> Ben de her zaman gibi sanıyorum ki 10 gündür 15 gündür bizim ekip çalışıyor. Yani. Ha dedim öyle mi? E ne yapıldı bu 10 günde? Ya Utkular çok çalışıyor da hani diğerleri. Baktım bir arak yapan yok.
Seviliyorsun abi seni izlemeye başladığım günden beri bazı şeyleri ayırt edebilmeyi öğrendim, ötekileştirmeyi öğrendim, insanların gerçek yüzünü görebilmeyi öğrendim bunu için.
Ondan sonracığıma dedim o zaman 3-4 gün daha uzatalım. Bu hafta açıyoruz. Şu an Utku telefonu yardırıyor. Utku ile Can. Telefonu bitirdiği gibi açıyorum server'ı. Ama söyleyeyim. Telefonu %100 özelliğiyle açmıyoruz.
Sana minnettarım, İyi yayınlar.
Hadi kapama kararı. Kapatalım mı lan Eightborn'u? Bak ne güzel Eightborn olmadığı zaman ne güzel yayınlar yaptık ya. Oğlum bir sürü oyun oynadık. Ondan sonra işte ne bileyim. Bu arada ekip de ister ha kapansın diye. Ne güzeldi ya. Oradan çıkıyoruz Grounded'a, Grounded'dan çıkıyoruz Stick Fight'a, oradan bilmem neye. Ya ben artık oynamıyorum ki zaten oğlum GTA yani konuşuyorum da. Ama şuna yansıyor. İçeriğim GTA olduğu için değil. Beyin rahatlıyor, beyin. Kafanda böyle koskocaman bir dert gidiyor. Motivasyonun büyüyor. Diğerlerini yapmak istiyorsun. Ama Mia ya, Mia'dan bana ne ya? Yok yok, tabii ki de kapatmayacağım. Ama bazen kapatmak istediğim oluyor yani. Bir yıl oldu oğlum artık. Hani yaşlandım falan diyorsunuz ya, <laughs> yaşlandıran o server. Sunucu yokken 5 sponsorluk firması görüşme yapabildim abi. Evet abi yani para götürüyorsun. Bak enerjimi alıyor, paramı alıyor. Eightborn'dan bahsediyorum. Bütün yaşam zevkimi alıyor. Bunu böyle bir bakıma alıyoruz. Para kazanmaya başlıyorum. Ondan sonra moralim yerine geliyor. Yayıncılığımı daha severek yapıyorum. Bu şey gibi böyle iğrenç bir ilişkiden kopamazsın ya. Kız hayatını sikiyordur ama bir sebepten ötürü kopamıyorsundur ya. Tam olarak onu yaşıyorum. Bekarım sanıyorsunuz ya, değilim.
Selamlar, iyi yayınlar, nice aylara.
Başkaları izlensin diye kendini harap eden adam gibi adam. Ya bana ne başkalarından artık ya. Başkalarının bana ne faydası olmuş bugüne kadar ya. Herkes sömürü üzerine. <laughs> Club var çünkü. Yok ya oğlum. Hateborn bir aşktır arkadaşlar. Tabii ki de bu kadar emeği çöpe atamam. Seviyorum ya, uğraşmayı da seviyorum. Konuşuyorum ediyorum ama şu an Saruhan V3'e hazırlanıyoruz. İşte 5 gündür video yapıyordum. İşte server açacağız. Sonra ben gene server işlerine dalacağım. Saruhan en son bu sefer de bir küçük dizi çekmek istiyorum Fatih'le. Öyle idare edeceğiz işte. <laughs> Bu sefer ekibe yeni insanlar geliyor. Altan'ı öldürdük. Miko'yu öldürdük. AJ'yi öldürdük. Saruhan V3. Değil mi? Oğlum aslında Saruhan'ı böyle biraz efemine oynayabilirim ha. Nasıl konuşur ki? Ya yok yapmayayım. İyice sikmeyelim karakteri. Dur bırak boş ver ya. Oğlum çok şey atıyorsunuz bir an. Dur atmayın, okuyamıyorum sonra ya. Yüksek para var mı onu okuyayım bari. Ayıp olmasın.
Yok. Piso TV Prime'la abone olmuş. MRVI 213 50 bit yollamış. Damir 5 lira yollamış. Abi kanalımda yanlış yaptığım şeyler var mı? Hadi lan oradan. <laughs> AIFO'yu 1000 bit yollamış. Jugüleri saldım bekliyorum gelmese ileri teşekkür ederim kardeşim. Kesene bereket. Ben niye kesene bereket diyorsam.
Yayına bu şarkıyla başlar mısın abi?
Güle güle kullan. Hayrını gör.
Saygılar, iyi yayınlar.
Abi yanlış anlama, şu yayın saatlerini biraz da erken yapsak.
Türkiye kırmızı kalp Azerbaycan Azerbaycan kırmızı kalp Türkiye.
Arkadaşlar Noobstar dönemi bunların olacağını söylemiştim. Ki gayet iyi bir saatte açtım yani hani. Uyandım zaten 5'te mi ne? Anca. İban ile bağış atacağım, euro atacağım. Sana euro hesabımı yollayayım. Bu arada doğru söylüyor Beray. Server'a normalde full wipe atsak, karakter wipe'ı dahil, çok daha farklı bir güzellik olur. Yalan değil yani. Ya da biri Saru'yu oynayacak. Kurt'le doğru. Ben öldüreceğim onu. Ve de ne olacak kardeşim? Kurt Saru gibi bir adamı öldürmüş, taşaklı bir adam olarak şehre ağırlığını koyacak. <clears throat> Ya donate sınırlarını bile yapamadım. Ay bir şeye tıkladım. Çok kötü bir adamı elinde gitar tutuyormuş. Çok korktum ya. Kaldırmış gitarı böyle, öyle reklam mı olur ya? Bir de yayına çıktı sandım. Sol ekranı açıldı Allah'tan. Korkuyorum çünkü sıkıntılı. Biz de insanız, çalışıyoruz. Azıcık oyun oynayıp seni izlemek daha iyi olur. 12.0. Vallahi arkadaş elimden geldi. Zaten Noobstar bittiği zaman yardıracağım. Bir tek sizden bir ricam olacak. Noobstar hep söylüyorum.